Derece Futbol'dan selamlar. Bayram nedeniyle biraz ayrı kaldık. Gelişmeleri değerlendirelim. Bugün Ceyhun yok. Karşılıklı konuşacağız. Karşılıklı sohbet edeceğiz. Sabah gelen haberle herkes heyecanlı. Jose Mourinho Samandıra'da göreve başladı. Mourinho'nun yanında 6 tane yardımcı getirdiği açıklandı. Hep birlikte çalıştığı isimler, birlikte başarıyı kovaladığı isimler, inandığı isimler ve kendisinin bahsettiği gibi işinde en iyi olan isimler. Ve 7 kişilik ekip, Mourinho ile beraber 7 kişilik ekip Samandıra'da personelle bir araya geldi. Geçen senenin veri analizleri önlerine konuldu. Rakip analizleri önlerine konuldu. Hangi futbolcu ne yapmış, antrenmanlarda nasıl verim sağlamış, aynı zamanda maç performansı nedir? Bunların hepsine sahip Fenerbahçe. Özel bir data verisi var ve bunları saklıyorlar. Dolayısıyla gelen her teknik adam için kadrodaki oyuncuların otomatikman bir bilgisi oluyor ellerinde. Ne eksik ne fazla orada görebiliyorlar ve buna göre de değerlendirme yapacaklar. Mourinho'nun gelmesiyle birlikte transfer haberleri de gündeme düştü elbette. Ve sizin de bizim de herkesin merakla beklediği konu bu. Transfer ne olacak? Yani hafta içi gelişmelerinde, hatta dünün gelişmesiydi. Batshuayi'nin Galatasaray'la anlaşması ya da anlaşmak üzere olması. İki kulüp, Fenerbahçe'de bir teklif veriyor Batshuayi'ye. Galatasaray'da bir teklif veriyor. Galatasaray'ın teklifi özellikle imza parası aşamasından baktığınız zaman daha cazip Batshuayi Fenerbahçe'ye göre. Oyuncunun da tercihini bu yönde kullandığı düşünülüyor. Ya da sızan haberlere göre anlaşma yönünde. Şimdi bunu çok tartıştı Fenerbahçe taraftarı. Aslında ben de kafamda gittim geldim. Yani Batshuayi'nin sakat olduğu ya da oynamadığı bir karşılaşmada son iki sezondur ahut yakan bir Fenerbahçeli görmedim ben. Eyvah Batshuayi yok, nasıl yapacağız, gol atar mıyız, rakip kaleye gider miyiz, gidemeyiz. Böyle bir duygu uyandırmadı açıkçası Batshuayi. Evet, çok iyi oynadığı maçlar var, kazandırdığı maçlar var. Ama maçı emanet edeceğiniz, maçı bana alır diyeceğiniz bir oyuncu olmadı.
Fenerbahçe döneminde de olmadı ki Beşiktaş'a transfer edildiği dönem niyet oydu. Hakikaten çok da havalı geldi. Kiralık geldi Beşiktaş'a. Ama Beşiktaş'ın ayrılışını hatırladığımız zaman işte direkten dönen toplar, kaçırdığı penaltılarla akıllarda Batshuayi. İyi bir oyuncu mu? İyi bir oyuncu. Sahaya çıktığı zaman elinden gelenin en iyisini vermeye çalışan bir oyuncu. Ama şunu görüyorum ben, bir büyük takımı golünü, yani bana maç kazandıracak adam rolünü kaldıracak güçte ya da o sorumluluk kapasitesinde değil. Galatasaray'daki planlar ne olacak? Yani Fenerbahçe'deki gibi Icardi'nin arkasında mı bekleyecek? Yoksa Okan Hoca Icardi ile beraber ikili forvete mi dönmek, bir sistem mi değiştirmek istiyor? Bu noktada tabii ki tercih edilebilir bir oyuncu. Bir kere bonservisi yok. İkincisi Türkiye'yi tanıyor, rakipleri tanıyor. Burada yeme içme yol bulma gibi bir problem yaşamayacak. Aslında kötü bir seçim değil. İkinci santrafor olarak alıyorsanız, benim Icardi'm var, ben maçı ona emanet edeceğim. İkinci de Batshuayi olsun diyorsanız kötü bir seçim değil. Ama Fenerbahçe'nin transfer portföyünde eğer böyle bir rekabete girilmişse ve eğer Ali Koç Belçikalı oyuncunun istediği parayı çıkmıyorsa burada çok hevesli bir teknik yönetim yok demektir. Yani muhtemelen Mourinho ile konuşulmuştur, şartlar bildirilmiştir. Mourinho da eğer bu şartlarda kalıyorsa kalsın, yoksa başkasını alalım demiştir ki o başkası. Yani Fenerbahçe'nin santrafor hedefi Batshuayi varken de sıcaklığını koruyordu. Şimdi Dzeko elde. Alınacak santrafor Batshuayi. Batshuayi 3. santrafor konumuna gelebilirdi süreç içinde eğer kalsaydı Fenerbahçe'de. Bu nedenle ayrılması çok büyük bir kayıp değil. Galatasaray için de önemli ve iyi bir transfer bence. Ama Icardi olduğu sürece Batshuayi iş yapar. Çünkü Galatasaray'ın sisteminde alıp takımı taşır mı? O konuda soru işaretlerim var. İkinci isim Victor Lindelöf çıktı. Manchester United'ın İsveçli stoperi. Uzun yıllardır oynuyor İngiltere'de. Ve Mourinho'nun Lindelöf'ü istediği şeklinde haberler çıktı. Bunlar ciddi haberler. 29 yaşında, 1.90 yani 1.87 boyu var. Lindelöf'ün bir stoper gelmesi lazımdı Fenerbahçe'ye. Şöyle düşünün. Beka var, Djiku var, Oosterwolde var. Ama ben o stoperin Türk olmasını bekliyordum.
Seçenekler içinde Türk stoper, yani Çağlar daha mantıklı geliyor ki belki ilerleyen günlerde bu ismi gene çok konuşuruz. Türk olmasını bekliyordum. Bir başka opsiyon acaba üçlü mü oynar deniyor Mourinho için. Yani o seçeneği de elde tutmak lazım. Bana çok mantıklı gelmiyor. Yani elindeki takım 2 senedir dörtlü oynuyor, rekorlar kırıyor, şampiyonluğu oynuyor. Az gol yiyor, çok gol atıyor. Bu sistemi bozması çok mantıklı gelmiyor diye düşünüyorum Mourinho için. Ama Lindelöf transferiyle üçlü oynama opsiyonunu cebine koymuş olacak Jose Mourinho. Bu da bir alternatif olarak kalıyor. Bir başka şey, yardımcılarından bahsetmiştim Mourinho'nun. 6 yardımcısının 3'ü analizci. Bu da çok enteresan. İşte birisi takım analizini yapıyor, birisi rakip analizini yapıyor, birisi taktik analizi yapıyor. Yani sahada oynanan işte kanla, terle, yetenekle, beceriyle mücadelenin ön plana çıktığı bir oyunda analizin bu kadar değerli kılınması çok önemli. Ve Mourinho'nun başarı istikrarının arkasındaki sır da bu bence. Neyi yaparsa nasıl sonuç alacağını az çok tahmin edip oyuncularından da bunu istemenin peşine düşüyor. Yani rakibin güçlü zayıf yönlerini tespit edip ona göre oyun kurgusu görevlendirme, takımının zayıf güçlü yönlerini tespit edip ona göre antrenman programı, ekstra çalışma ve taktik yönden neyi nasıl yapacaklarını hesaplayıp ona göre bir taktik analisti, ona göre antrenman drilleri, antrenman setleri, hücum setleri ya da savunma setleri veya buna ekleyeceğimiz duran top setleri de var. Bunlar hep kazanan oyunun çok önemli parçaları. Hep denir ya, kalitede, ayrıntıda gizlidir diye. Ve bu ayrıntıların peşine düştüğünüz zaman işte o bir anda çözümsüz kaldınız, bir anda becerinin yetmediği, bir anda işte hava şartları, hakem şartları ya da rakibin direnci karşısında çözüm üretemediğiniz zaman işte bu opsiyonlardan duran top olsun, rakibin zayıf yönü olsun, işte defans sırtına çok atalım, işte kaleci fazla açılıyor ya da açılmıyor. Bu tip detaylarla sonuç alınabilir. Bunun peşinde koşmak da Mourinho gibi ya da bizim hocalarımız da yapıyor bunu. Detaycı antrenörlerin Hep vazgeçmedikleri şeylerdir. Ki bunun üstüne eğilmediğiniz zaman, buna uygun bir teknik kadro kurmadığınız zaman aslında çok bir iki adım geri kalmış oluyorsunuz rakiplerinizden. Özellikle Avrupa kulvarında ya da kendinizden güçlü takımlar karşısında oynadığınız zaman bu problemler yaşanıyor. Burada da o detayın peşine düşmek lazım. Bakalım ne gibi sonuçlar verecek. Bu konularda yani yaptıkları incelemelerin sonucunda nasıl fikir edindiler, nasıl bir strateji benimseyecekler. Elbette bunları öğreneceğiz, bunları dinleyeceğiz, bunları araştıracağız Fenerbahçe açısından. Ama şunu da söylemek lazım. Yani Mourinho beklenenden 4-5 gün önce ayak bastı Samandıra'ya. Bu da sezonu ne kadar önemsediğini bize gösteriyor. Elde transfer olarak bir Lindelöf var. Ciddi hedefler arasında. Ne düşünmüştü? Santrafor, bir tempolu kanat oyuncusu, bir 6-8 oynayan orta saha, bir de stoper. Yani Fenerbahçe'nin ana 4 transfer hedefi bunlar. Karagümrük'ten Levent'in, yani sol bek Levent'in de Fenerbahçe kadrosuna katıldığını belirtelim. Çünkü Dortmund'un çok ciddi şekilde Ferdi ile ilgilendiğini biliyoruz. Ve Nuri Şahin geldi Dortmund'un başına ve bu transferde Nuri Şahin de istekli ve ısrarcı olacaktır. Burada Ferdi hangi karar verirse saygı duymamız lazım elbette ama Başkan Ali Koç'un dediği gibi astronomik bir transfer ücreti. Yani o konuda Fenerbahçe bir girdi de sağlayabilir. Ciddi bir girdi de sağlayabilir kulüp kasasına. Bunun için söylüyorum çünkü Futbol Federasyonu harcama limitlerini açıkladı. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın 3 milyar küsur lira, yani 100-110 milyon euro iki takıma harcama limiti açıklandı. Ve iyi bir takım kuracağım diyorsanız bütçenizin yüksek olması lazım. Yani bunu sponsorlarla ekstra gelir artışıyla yükseltebiliyorsunuz, federasyona ibra ederek ya da oyuncu satışıyla, bonservis girdisiyle yükseltebiliyorsunuz. O nedenle Fenerbahçe'nin transfer planlamasındaki kiralık opsiyonunu sürekli parantez içinde tutuyorlar. Yani esas transferleri Ağustos'ta, Eylül'de hemen transfer dönemi bitmeden de görebiliriz.
Bu nedenle sabır bu işin birinci kelimesi olacak. İkinci etapta Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı'nın iddialı konuşmalarının arkasının boş olmadığını duydum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin geçen sene kadrosunda olduğu halde kiralık verdiği ya da hiç oynatmadığı iki oyuncuya ciddi teklifler var. Biri Türk stoper, sol stoper henüz üstelik sol ayaklı. Yusuf'u bayağı ciddi istiyorlar. Öteki Ömer Fayet'i de istiyorlar. Ömer Fayet opsiyonu iyi tabii. Yusuf ise soru işareti, genç bir stoper. Forma şansı bir iki maç buldu. Fenerbahçe'de galiba Avrupa maçlarında oynattı onu. İsmail Kartal çok da kötü değildi. Alameti farikası sol ayaklı. Sol ayaklı stoper yok. Yani dünyada da çok az sol ayaklı stoper. Bu konuda bakalım Mourinho ne karar verecek? Belki de gelişsin, gitsin gelişsin, 2-3 sene orada oynasın, oynayacağı bir takıma gitsin ya da yabancı bir ülke görüp kültürünü geliştirsin diyebilirler ki bu da çok ciddi bir ihtimal. Öbür tarafta Acun Ilıcalı ve Hull City. Yani Hull City'nin iki tane çok önemli oyuncusu var. Biri stoper Greaves. Henüz 23 yaşında bir oyuncu. Onun da çok ciddi talipleri var. Yani 20-25 milyon poundluk teklifler aldığı söyleniyor. İkincisi de ön tarafı oyuncusu Philogene. 23 yaşında acayip bir oyuncu arkadaşlar. Yani birebir de falan çok etkili. Gol vuruşları var. Sağ ayakta ama her iki ayağını da çok etkili kullanan bir oyuncu. Ve Acun Ilıcalı kendi takımının, kendi kadrosundaki bu önemli ismi Mourinho'ya önerebilir. Ya da Mourinho bu isimleri isteyebilir. Yani şu noktada Lindelöf opsiyonu bir kenarda duruyor. Öbür tarafta Greaves opsiyonu da var. Fenerbahçe adına genç bir oyuncu Greaves. 23 yaşında. Ama biliyorsunuz bir hedefe gideceksiniz. Özellikle Avrupa'da gideceksiniz. Tecrübeli oyunculara da çok ihtiyacınız var. O konuda gelişmeler içinde, gidişat içinde bir seçim yapacaktır. Philogene de 22 yaşında. O da çok önemli bir oyuncu. Eğer Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne giderse bu oyuncular bonservis değerlerini de katlayacaklardır. Çünkü ada görmüşler. Orayı da biliyorlar. Ve Fenerbahçe için çok önemli de katkılar yapacaklardır.
Diyelim, sohbetimizi burada bitirelim. Bir dahaki sohbetimize bakalım gelişmeler ne getirecek, ne götürecek. Ona göre Jose Mourinho'nun planlarıyla ilgili, Fenerbahçe için kurduğu hayallerle ilgili oturalım size konuşalım, dertleşelim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah hepinizin gönlüne göre versin.